Merhaba arkadaşlar, bugün bitmeyen savaş ekipmanını anlatacağım. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hemen başlayalım. Ekipman bize neler vermiyor ki? 60 fiziksel saldırı, 250 can, %10 bekleme süresi düşürme, %5 hareket hızı ve 5 mana yenileme. Bitti mi? Bitmedi. Bir de güzel pasifi var ki her beceriden sonra temel saldırıyla gerçek hasar vermemizi sağlıyor. 1,5 saniye bekleme süresi var. Bazı kahramanlar sadece beceri, bazı kahramanlar sadece temel saldırıyla çalışıyor. Bazı kahramanlar da hem temel saldırı hem de beceri hasarıyla çalışıyor. Özellikle beceri kullandıktan sonra temel saldırısı gelişen Clint, Ruby, Lesley, Saber, Roger, Alucard, Yin, Yi Sun-shin, Lancelot ve Freya gibi kahramanların öncelikli tercihi bitmeyen savaş oluyor diyebiliriz. Geçelim antrenman moduna. Ruby kahramanı beceri kullandıktan sonra temel saldırısı gelişmese de ekipmanın verdiği bütün özellikler işine yaradığı için tabii ki de tercih ediliyor. Bitmeyen savaşı alıyoruz ve vurduğumuz temel saldırı hasarı 250 oluyor. Herhangi bir beceri kullandıktan sonra ek olarak 199 gerçek hasar veriyoruz. Daha önce söylemiştim ama tekrar söyleyeyim. Kırmızı hasar fiziksel, beyaz hasar gerçek hasar olarak geçiyor. Vurduğu gerçek hasar miktarı çok iyi. Eğer üst üste iki beceri kullanıp rakibe vurursanız tek bir gerçek hasar verirsiniz. Gerçek hasar vurabilmek için beceri kullanımından sonra temel saldırı atmanız gerekiyor. Gerçek hasar verdikten sonra 1,5 saniye geçmeden bir beceri daha kullanırsanız yine gerçek hasar atamazsınız. Çünkü bu pasifin 1,5 saniye bekleme süresi var. Bitmeyen savaş her haliyle sevdiğim bir ekipman. Bakalım oyunda etkili kullanabilecek miyim? Hadi şimdi oyuna geçelim. Aldım geldim arkadaşlar Clint'i. Tabii ki ilk item bitmeyen savaş çıkılacak kahramanlardan bir tanesi. Rakibimiz bu şekilde. Şöyle bakıyorum, hemen bir dayanıklı yapalım botumuzu. Gerçi bunun da adı değişmişti. Ne olmuştu bunun adı? Direnç botu. Aynen. Direnç botumuzu alıyoruz hemen. Şimdi Mia ile bir levelde hangi becerisini açtığına bağlı. Bunu açınca takasa girilmiyor. İlhamla çok güzel dövüyor. O yüzden onu kullanmasını bekleyip şöyle bir dürtüyoruz. Temel saldırı atamadık ama olsun. Onu aldırmasaydık iyiydi de aldı. Bizim ormanı mı basıyorlar? Basıyorlar. Ama ben oraya gidersem bir tık patates mi olurum yoksa gitmem mi lazım? Bizim link yok daha oralarda. Hiç denenmez bile, gerek yok. Kral sen onu attıysan sana şöyle bir güzel hasarımız var. Yani tutturmadan çok zor hasar atıyor diyecektim de kanka sen niye geliyorsun be? Sana da güzel hasarım var.
Gibi bir silahşöre çok az kız karşı.
Koyabilir. Bunun için onları suçla.
Geldim. Ama çıktılar, tamam. Onun vuruşunu kaçırsa yeter. Bu öldü her türlü. Link reis yapar onu. Hatta Mia'da mı gidiyor? Şöyle bir Mia'ya bir bakalım. Tamam, güzel. Killini alamadık ama en azından asist aldık oradan. Şimdi bir de şeyi söyleyeyim arkadaşlar, hazır yeri gelmişken. Şimdi böyle sizin minyonunuz varken ve rakip yokken gidiyorsunuz. Bu yengeçle uğraşıyorsunuz. Bu altın yengeciyle uğraşıyorsunuz. Kuleden alacağınız altın çok daha fazla. Yani minyon sayınıza bağlı da gerçi. Yine de o yengeç çok daha yengeç yine sizde kalıyor. Kral sen geldin ama görmedim ya, bir şey anlatıyordum. Sizin önceliğiniz kuledeki altın olsun. Kuledeki altın dakika 5'ten sonra yok. Ama yengeç her zaman orada duruyor. Siz kuledeki altını alırsanız ekstranız oluyor. Gidip öyle yengeçle falan uğraşmayın. Ben adama gank gitmişim. Ben kuleye vuruyorum. Adam dönmüş yengeci alıyor ya. ADC'yi düşürdüğümüz halde. Ben 4 oldum, Mia olmadı değil mi? Bunu bir kullansak iyi olur aslında ya. Şöyle o da 4 oldu da ben her türlü avantajdayım.
Üzerinde adın yazılı bir kurşunum var.
Ultisini basıp gelir diye tahmin ediyorum da. Bakalım. Olmadı bunu ittireyim, hemen bir Akdeniz'e çökeyim. Akdeniz diyorum ya şu yengece. Altın yengecine. Güzel.
Clint geldi.
Şu çimene geçmiştir kesin. Ama gidersen beceri atacak. Şöyle bir bekleyelim geriden geriden. Ama orada beklemiyor. Hayret. Ne yapacağım? Beni kule altında mı tutacaksın? Ulti bastı bu arada. <laughs> Kral dur, sakin ol.
Kaçabilirsin.
Şöyle ufak ufak dürtersek o bile yeter bize. Gayet de güzel dürtüyoruz. Bitmeyen savaşı çok erken bitireceğiz böyle giderse. Kral canı kalmadı zaten. Onun ultisi de yok. Öldü zaten. Tamam, eline sağlık. Sağ olasın. İkidir geliyorsun, ne güzel. Bu da ölür. Bu da hiçbir şey yapamaz. Arkasında kimse yok. Julian'ı arıyorum da göremiyorum Julian'ı da. Kanka onu sen mi alacaksın ya? Ne var ben alsam? Tamam iyisin hoşsun da yani. Burası da altın koridoru. Ben alsam iyi olurdu. Kısmet. Julian hala midde. Daha onun buff'ı çıkıyor. Buff'ına falan git derken buraya gelmez o. Daha bayağı var. Burada bayağı rahatız. Aynen, bitmeyen savaşı bitirdim. Az önce niye gerçek hasar atmadı bu diye düşünüyordum ama kral buff'ını almadan mı geldin cidden? Senin buff'ın gitti. Gerçi bizimkiler çöküyor herhalde.
Beceriyi çok hızlı kullandığım için az önce gerçek hasar atamadım. Ha, beni ultiledi mi? Ultiledi. Vallahi ultiledi. Şöyle kaçabilir miyiz peki? Giderek şunu kesebilir miyiz? Peki yok, kesemedik. Gereksiz oynadım ya. Biraz fazla öne geçtim galiba. Aynen 3500 farmım var. Bayağı öndeyim. Gereksiz agresif yapıyorum. Halbuki hiç gerek yok. Kanka ben kritiği sevmiyorum ya bu kahramanda. Hala kritiği boş görüyorum ben. Tamam kritik vursun diye düzenlendi de. Yani ne bileyim Atlantis sistemi illa lazım. Ya şu an Midas benim hayatımı kim bilir kaç yerde kurtaracak. Midas lazım. Ki kahramana da yakışıyor. Hani öyle yakışmıyor desem yine almazsın belki. Tercih sebebin olmaz. Kanka bu arada bunlar ölü şu anda. Bence haberleri yok ya. Şuna bir pasif atsaydım ölecekti bu arada. Ama olmadı. Buranın kulesi gitti. Hiç orayla uğraşmayalım. Bizim ormancıyla devam edelim. Geliyorum. Buna bir pasifim var. Yetişemedik bile. Midi vermişiz bile bu arada hiç. Skorda bayağı öndeyiz ama mid kulesi erken gitmiş. Bu kadar erken vermeseydik iyiydi. Şey gidiyoruz değil mi? Atlantis tamam. Atlantis işimizi görür. Ya burada ekipmanın öneri kısmında Xborg ve kale için diyor. Ya takımda sadece kale olması bile yeterli. Kanka sen ulti atacaksın değil mi bana? Onu almak için. Ki bunun yanı sıra Kimi'nin kalkanı olacak büyük ihtimalle. Miya'nın hasım pençesi olacak Mia'da. Her türlü alacaksınız gibi bir şey yani. Ekipman lazım arkadaşlar. Aman öyle tanka mayaz almış zaten gibi bir durum yok. Bunu artık öğrensek süper olur da işte. Siz pek oralı değilsiniz. Geçen gün <laughs> bir de şey oyunda şu an maalesef evet oyunda yeni bir kitlemiz var. Çok güzel. Yeni bir oyuncu kitlesi geliyor oyuna. Harika bir olay. Ama bunun yanı sıra oyunda diyor ki hani bu yeni gelen oyuncular da üzülmesin. İşte hemen oyunda yükselsin diye. Maalesef bir sürü saçma sapan yükselmek için uygulama getiriyor. Bu getirdiği uygulamalarda tabii bize zarar. Geçen gün Mistik Ligi'ndeyim şu anda işte. Onu iyi hasardı böyle. Bu AFK mı yoksa ya? İnşallah değildir ya. Kral beni uğraştıracaksın var ya. O da öldü de. Mistik Ligi'ndeyiz. Rakipte Angela var. Bizim midimiz gitmiş gök kıran falan alıyor. Oyun bitecek. Diyorum ki nerede parlayan Hasan diyorum. Alıyorum ya diyor. Kral alıyorsun alıyorsun da yani oyun bitti hani artık ihtiyaç yok ona.
İyi güzel, biz de bir kill aldık yani. Çok öne geçtik de. Bizim Link de çok önde. Bize kill bırakmıyor. Şeyi çok görüyorum bu aralar oyunda. Gerçekten fazla fazla görüyorum. Çok canımı sıkıyor. Daha hesap 7 level, 8 level gökyüzü seviyesinden bahsediyorum. 7-8 levellik hesap. Hadi be. Çok dırdır ediyorum, boş oynuyorum. Sanki AFK var gibi rakipte, bakalım AFK yoktur umarım. Varsa yine oynarım. Zaten bir maçta oynayacağım illa da. 7-8 levellik gökyüzü hesabı mistik olmuş. Ya hani oyunu bildiğinden de değil. Hani Smurf hesap falan diyeceğim. O da değil arkadaşlar. Ya 250 maç atmış. 250 maç 50 oranla mistik olmuş bu adam. Bu adam bizde oynuyor işte. Ben de 7-8 yıllık oyuncuyum oyunda. Ya tamam oynamasın demiyorum da. Oynasın, yükselsin, iyi güzel hoş. Ama biraz da oyunu öğretmek için çaba sarf etse şu oyun. Yani sadece biz öğretmeye çalışıyoruz oyuncular olarak birilerinin oyunu. O da şey kafası var ya, hani herkes oyunu bir tek ben biliyorum kafası. Ya kardeşim birileri bir şey biliyorsa gelsin bana öğretsin. Ben de öğreneyim yani. Ben de şey değilim demiyorum yani. Ben oyunun her şeyini biliyorum. Siz bana bir şey öğretemezsiniz değil. Ki zaten canlı yayınlarda da bol bol sohbet ediyorduk, hatırlarsınız. Böylece yine çok dırdır ettim ya.
Adalet hep
Dırdır ediyorum diye de skorda geri düştüm. Çok fazla KDA'm yok. Kral onu bir getirsene sen bana. O ulti atmasın, bana atmasın ya da en azından. Oradan güzel hasar yedim ya. Bu da bende. 3'te 3 geldi. Yok ki beceri bir onu. Yetişemedik. Bir manyak atsaydık güzel tutardı bu video yani. Tutardı dediğim en azından olurdu yani. Ya oyunun oyunu öğretmek gibi bir çabası yok. Bizim oyuncularımızın da oyunu öğrenmek gibi bir çabası yok. Ben zaten biliyorum, ben zaten en iyisiyim kafasında hep herkes. Herkes diyorum da işte anladınız. Çoğunluk yani işte can sıkıcı oluyor o yüzden. Adama diyorum bir daha diyorum. Bir de Loya oynuyor. Oynadığı kahraman da Loya. Ya şimdi diyeceksiniz abi çok güzel düş yapıyor. Herkese tek atıyor. Ya Loya normal itemiyle zaten tek atıyor arkadaşlar. Gökkıran'a gerek var mı gerçekten yani? Normal itemiyle çıksın yine tek atıyor kahraman. Atmıyor mu? Atıyor. Gökkıran sadece kili çalmaya yarıyor işte. Bu kadar basit yani.
çölde yoluna çıkan yalnız bir
Sırf onun içinde item alıyor. Rakipte Angela var. Parlayan asa yok.
Vurduğunu kesemiyor. Ben orada parlayan asayı benim için istemiyorum zaten. Hani parlayan asayı alsın da ben de işte Atlantis almak zorunda kalayım değil. Yani bende var zaten Atlantis. Ama Louis'miz iş yapmıyor. Vuruyor, vurduğu hasar yemiyor. Ne anladık biz bu işten? Kanka Lord'a diyorsunuz kimse gelmiyor. Gelin de alalım. Bitirelim artık. Çok konuştum yine.
Kuleniz yıkıldı.
Kuleyi mi açtı o? Helal lan sana reis. Kanka senle ben kesemeyiz yalnız, onu söyleyeyim. Haberin olsun. Bayağı bir eziyet edeceğiz biz burada. Lord bir de çok hasar atıyor arkadaşlar ya. Yani baksana, yani Kaja'nın canı yaralandı. Hani tek başıma almaya çalışsam mümkün değil yani.
Takımın lordu.
Çok iyi bir can çalmanız falan olacak. Anca o zaman iş yapıyorsunuz, alabiliyorsunuz. Onu da aldık değil mi? Bakalım bu da bizde kalırsa. Hadi be hocam. Ne X-Borg'muş. Kalkan kalkan üstüne. Hadi. Nerede? Tamam. Niye daldınız? Agalar gelseydiniz şu kuleyi açsaydık en azından. Tamam şimdi açtım. Pasifle açıyorum ya tek tek.
Takımın bir kule yıktı.
Niye gidiyoruz? Bu arada bir korkunç silah. Kanka benim orada işim yok. Mia ne gittin böyle? Çok güzel hasar atıyorum ya. Bayağı öne geçtim ben. Bilerek kuleye vurmuyorum. <laughs> Bilmem farkında mısınız? Biraz daha kill toplayayım en azından diye. Ama her türlü bitecek. Kral pasifle aldı ya. 17 can. Ana kulenin. Güzel maçtı. Bakalım hasarımız falan güzelse çok dırdır ettim. Hiç oyuna odaklanmadım. Bilmiyorum, rakip biraz kolaydı zaten. Bizim ormancımız falan da bayağı ekstra koydu. Bakalım MVP alamamışızdır diye düşünüyorum da linkten almışız vallahi MVP'yi. Sonradan topladığımız killlerle hem de 2 puan falan fark var yani. 1,5 puan. Gayet güzel bir fark. %41 de hasar vermişim. Benim geçen Clint maçım da sanki böyle %40 hasarlıydı. Gayet güzeldi. Yine bol dırdırlı bir oyun oldu. Bakalım. Güzel maçtı. Keyifliydi. Benim için kolaydı. Yani Mystic Ligi'nin klasiği. Ama dediğim gibi artık Mystic Ligi'nde olmanın gerçekten hiçbir anlamı yok. Yani Mystic Ligi normal Epic Ligi gibi bir şey yani. Eskiden de böyle diyorduk ama şimdi tam olarak öyle gerçekten. Hiçbir anlamı kalmadı Mystic'in. Yazıyorum. Bu müşteri hizmetleri kısmı var ya oyunda. Oraya yazıyorum.
Ya çok da güzel bir önerim var benim aslında. Diyorum ki Mistik Ligi'ne gelen kişi 20 tane kahramanın uzmanlığına sahip değilse Mistik Ligi'nde oynayamasın. Yine sıralı girmek istiyorsa sıralı girsin ama efsane maçı sayılsın. Efsane ligindeki maçta sayılsın. Mistik Ligi'ne çıkamasın. Ne zaman ki 20 tane kahramanın uzmanlığı olur, ondan sonra Mistik Ligi'ne çıksın. Ama sonrasında da Mistik Ligi'nde uzmanlığı olmadığı kahramanı alamasın. Gelmişiz Mistik Ligi'ne yine bir tane maçta. Adam Vale almış. Diyor ki ilk defa oynuyorum, haberiniz olsun. Ya kardeşim Vale zaten boş biçer desem yeridir. Hani rakipte öyle kaçma becerisi olmayan kahramanlar olacak da birazcık öne geçeceksin de tuttuğunu tekleyeceksin falan hani. Bir de ilk maçım falan diyorsun. Hani enteresan bir kafa ya. Hani almasın, alamasın mesela bu arkadaş Vale'yi. Fidlemek istiyorsa da 50-60 maç oynadığı bir kahramanla fidlesin mesela. Uzmanlığı almış olduğu bir kahramanla fidlesin. Neyse çok konuştum. Dün çok canım sıkıldı bu konudan da. 5-6 levelli gökyüzü seviyesi olan kişileri Mistik Ligi'nde görünce bayağı bir canım sıkılmıştı, içerlemiştim. Onu da size atmış oldum arkadaşlar. Bu konuyla ilgili o özellikle ustalık amblemi olmadan alınamaması ve 20 tane kahramana uzmanlık alamadan Mistik Ligi'nde oynayamama kuralı hoşunuza gittiyse ya da sizin farklı bir fikriniz varsa yorumlarda belirtin. Çok merak ediyorum gerçekten, siz beğenir misiniz? Zaten çok izleyicim yok ama yine de sizin fikrinizi merak ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.